Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Fraps'e çekiyorum, o yüzden çok kasma olacak. Ama Fraps'te boyut sorunu vardı. O yüzden hani araştırdım, nasıl küçültebileceğim hakkında bir şeyler buldum, bir programa yazdıracağım ama yine de çok uzatmak istemiyorum. Yani ne olur ne olmaz. Program bu, güvenilmez. Öyle. Peki ben size yoktan neler yaptım? İki kez video çektim ama Fraps ile çektim. Ve ikisi de çok büyüktü. İlki boss'la savaştım, Nether boss'uyla. Ama bir gigabyte yükleyemedim. İkincisinde de buraya geldim ve şurada bebek zombiler kestim. Evet ve bugün on dakikalık bir video çekmeyi planlıyorum. İşte bunları kestim. Bu çok ses, çok ses. Bir dakika. Çok ses var. Evet. Uuu, neyse hiç, hiç değilse. Hadi be. Öncekinde bu kadar ölmemiştim. Neyse. Yine kasıyor da yani. Hem makine ısındı biraz, hem nasıl desem tırnağım kırılmış. Hem yani en azından on F P S'de tutmayı başarıyor. Ee, bunca uzun yani bayağı yer geçtim, onu da söyleyeyim. Zaten görüyorsunuz. Tırnağım kırıldı, rahatsız etti. Evet. Çekiliş yerini açıklayacağız. Ya da bu videoyu ben zaten bu videoyu yarın yüklerim. Uğraşamam bugün. Yani bugün bugün şey e, çekilişi açıklanmış olmalı. altı kişi kazandı. Ah, koşamadım. Yok mu? Bazen oraya buraya ışın, ışınlıyordu ya. Abi tırnağım ne biçim kırılmış. Klavyeye basamıyorum da. Evet. Acaba firework'ların anlamı ne? Onu da çözemedim. İdare eder ama. Ay tırnağım ne biçim olmuş. Tabii uzun zamandır kesmiyorum. Hadi yok. Arada yandan yandan yaklaşıyorum şuralara belki, ne bileyim. Ay. İçim kalktı. Evet arkadaşlar, her neyse ben ben neydim? <laughs> Ben Fiorano. Biraz geç oldu. Geç yalnız. Geç oldu. Geç söyledim yani. Şurada bebek zombi vardır yine kesin. Abi neden koşmuyor bu şey?
Çok uzun bir hunger. Ve gördüğünüz gibi o kadar çok böyle zombi kestik ki Rotten Flesh'ten fazla bir şeyimiz yok hani. Övünmeyelim de. Hmm, böyle texture pack indireyim mi onu da sorayım. Texture pack isteyenler oluyor da ondan dedim. Şu kuar sanırım. <gasps> Bu zombi olması değil. Ya buradan mı gideceğiz? Acaba diyorum ama. Öldük öldük. Ya ölme, ölmek mümkün mü arkadaş ya? Bir dakika şu ne? Oo zehir. Evet bunlar da bebek zombilerden düştü. Bin tane düştü de yani. <laughs> Ne işime yarar? Fikrim yok. Neden böyle yani ben böyle bir şey içmiyorum bir kere. E fırlatılmalık değil. Ne oldu? Geriye ne kaldı? Ya keşke biraz daha canımız olsa. Uuu, X P'lere gel. Tamam. Onu yapacağım. Uaa, biraz kasıyor çünkü makine. Bilgisayarım ısındı. Allah'ım. Allah'ım ölme ölme ölme. Böyle de ölmez ya. Böyle de ölünmez. Ayıp olur. Böyle de ölünmez. Bu kadar çok kastım. Burada çok fazla zombi var. Bloğumuz da doğal olarak yok. Koyamıyoruz çünkü burada. Oraya geçme, oraya geçmek için blok koyamıyoruz dedim. Ne? Oha her şeyim kırılmış arkadaşlar. Ee, eksi yüzde beş. Hani onu. Ya öf git zombi. Ya da gel yani. Allah yok gelme gelme. Kardeşlerim de geliyor sanırım. Allah'ım. Abi. Hayır. Geber. Uh, uh, bu beni öldürürse var ya. Hem de F P S yani bu on F P S beş F P S. Hmm. O zaman biraz düşünmemiz lazım. <laughs> Evet evet öldük. Ölmeyeceğim. Ya işte F P S düşüp duruyor. <clears throat> Fraps'le mi alakalı bilmiyorum da. <clears throat> Pek sanmıyorum, Fraps kasılmaz. Bilgisayarda şu an bir teknik sorun yaşıyoruz. <coughs> Ay. Bir de sesimde. Vereme. Evet. O da elli yapalım mı? Hayır. Burada spamlandıkça spamlanmışlar arkadaşlar. Ha, ora fethedilmiş. Hani artık oraya geri ele geçiremeyiz. Gözüm yandı, neden bilmiyorum. Yani daha doğrusu gözüm kaşınıyor. Polen alerjim var da yani bu mevsimde ne alaka? Hadi iki F P S. Ciddisin. Çok ciddisin. Öyle mi? Dur bir dakika. Hadi sekiz F P S idare et. Arkadaşlar biraz makine şey ısınmış bilgisayar. İşte o yüzden biraz hani sorun çekiyoruz. Ya bol temiz oldu. Onu da çaktırmayın. Bir de yedi dakikamız böyle gitti. Taş gelmiyor değil mi? Gelmiyor. Sadece denemek istemiştim. Eee adam güçlü niye işte ya. Hadi üç, iki, bir. Aha. Aha. Ben gitmedi sandım da. Oh, orada spamlan spamlan onlar şey oldular. Hani kabile mi? Ne, ne denir? Allah atla. Uaa. Bu kasmayla bunların... Oha. Fell from a high place. Ölümlerden ölümünü seçtik yani. <laughs> Oraya gitmeden geçmenin bir yolu var mı ya? Tutorial izleyeceğim yoksa. Ha, bir dakika, olur mu acaba? Yok, im- yoksa imkanlı mı? İmkansız diyeceğim de şuradan yukarı çıkmak. Ya ne kastın arkadaş? Şu an bilgisayar elimi ısıtıyor. <laughs> Hmm. Evet, oraya nasıl geçeceğiz ben de bilmiyorum. Tutorial, tutorial izleyeceğim arkadaşlar, yani başka çare yok. Videomuzda olmadığına göre. Falan <laughs> tabii şaka yapıyorum. Hadi be. Ciddi misin? Ama belki.
O zaman bize yararlı... Bir dakika. Stratejik bir yerden kırmamız lazım. Şimdi şöyle çıksak. Evet, bunu kıralım. İnşallah tükenmez. Ay, kazma işe yararmış. Yalnız hile yapıyoruz şu anda. Hani Adventure Map parçalamak yasaktı. <laughs> Yasak bize şey engel mi falan? Hı? Hı? Hayır olmuyor. Heh. Evet arkadaşlar, şaka yapmıyorum. Adventure Map'te hile yapıyoruz. Ve yarım otuz saniyemiz kaldı. Yarım dakika. Üf, çok sinir olurum tahta kazmaya. Bir buradan düşersem var ya. O kadar hile yaptık bari. Geçebileyim. Yalnız cidden hile yaptık. Açık. Açık açık bir hile yaptık. Evet ve Hıy. Bunları mı kazacağız? <laughs> Buradan ölmeden kurtulamayız. <laughs> Cidden diyorum. Neyse arkadaşlar, video uzamasın, görüşmek üzere. <laughs>